Hadi kazan. İyi bücümüş be.
<laughs> Ya yapması.
Evet.
Olsun.
Vallahi. Şunu sen tut.
Gelmeyen de vardır herhalde.
Ulan.
Bunda şey demek
Şu an bekleyeceğiz biraz.
Değil mi?
Evet, burası Sinop Ayancık Kurtköyü Merkez Camii.
Evet, çalışıyor mu?
Merkez Köyü, yani Merkez Camii. Şu anda bugün 2019 Ramazan Bayramı. Burada ziyaret kesimimiz var.
Şöyle bir kenara alın da yani ekmeği ama bir şey ters yani oraya.
Dua yapılacak. Ziraat kesimimiz var.
Ha, bir tane daha. Şuradan bir tane daha
Şunu da
Kesilin onun üstüne atarsın.
sayalım.
Şurada. Yeterli. Kesilin de oraya atarsın.
Bir dakika.
Kesilsin bu. Bunu keselim.
He?
Bunu keselim de öyle gelir.
Bakın bir harıltı var.
Bir harıltı var.
Bir harıltı var, bak bakayım. Var var, gelen vardır.
Dayı buldun mu bıçağı?
Burada var.
Buldum. Var bir tane de.
Bıçak var ama.
Esas benimki iyi ama ben eve gidip gelmem lazım. Öyle mi?
Dolabın içinde yok, bulamadım.
Kesmez mi o? Kesmez mi?
Keser aslında ya.
Abi keser ya.
Ben Hakan geldi.
Abi bak.
Ben bir tane bakayım.
Bıçak yanında bıçak abi.
Vallahi bir iki iş daha var benim hesabımda da gelecek olan.
Var mı? Bağırdınız mıydı abi?
Yaşar var ta herhalde.
Evet.
Aydın geldi herhalde.
Turgut.
Aydın'ınki Aydın göndermiş.
Hangi aydın?
Niyazi'ninkini Aydın getirdi mi?
Ha.
O üzüyor. Aha. Niyazi'ninki geldi. Niyazi'nin şimdiki geldi.
Turgut kimin geldi mi? Turgut kiminki gelmedi galiba.
Aydın'ınki geldi.
Aydın kimsin?
Aha. Cemal'inki Cemal.
Kemal'e gidelim değil mi abi?
Ha.
Kestiğimizi atalım değil mi?
Yani.
Erol doğdu mu oraya aldın sen?
İyi de sen bunun başını biliyor muydun ki?
Bismillah.
Bismillah başı.
Ya niye söylüyorsun bunu?
O biliyor, bilmez mi adam Ona her şey.
Belki biz de <laughs> bir taş attık, bir taş attık.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Bir gün birisine öyle yaptım, tamam mı?
Onu doğdu ver.
Misafir bizim evde, isim lazım değil.
Aşağı koy da gel.
Al şöyle hepsi birbirine karışsın.
Şimdi misafir döner kes dedim, dur ne yapıyorsun dedim.
Bu da Ünal'ın. Bu da Ünal Kazım.
Döner başından kessene dedim.
Evet.
Şimdi bir durdu, tepsiyi öteyi çevirdi. Ya diyor başını kessin.
<laughs> Şu neresi bunun ha?
Onu dedim acaba biliyor musun?
Eyvallah abi. Başı bismillah abi.
Aleykümselam İbrahim, hoş geldin.
Aleykümselam.
Kolay gelsin.
Elimiz ayağımız yağlı şimdi.
Eyvallah.
Senden bir ara
O iş kolay. Ramazan abi.
şöyle harmanlayacağız.
Harmanlayalım değil mi?
Pardon, sağ ol.
Sen
Hatta
Bir tane daha açalım şuraya.
değil mi?
Evet.
Bir tane daha açalım buraya bence.
Şimdi Ramazan abi. Ya başlayalım mı?
Bir derece.
Başını bulduk Ramazan abi. Şimdi ortasındayız.
<laughs> Ortasındayız.
Ortasındayız. Şurada tamam. Şuraya doğru bir çal be. Bakın ne diyor.
Evet. Bıçağı iyiymiş ya.
Çok kesiyor da.
Bismillahirrahmanirrahim.
Heh, şunu da koyalım. Madem öyle.
Bayağı koyalım abi.
Bir daha keselim. Önce bunu buradan alalım, bir tane daha yapalım.
Evet.
Evet. Var mı?
Şey yapayım ben bir ağrıyı getirmeye gideyim yavaş yavaş.
Bismillahirrahmanirrahim.
Dedikten sonra keseceğiz.
Dedikten sonra kesecek.
Sofrada düğün duymuş.
<laughs> Bir şey var abi.
Düğün var ya.
Düğün var ya.
Düğün var ya Çakır'da. Evdeki.
Ecek'te.
Onu duydu anlaşılan.
Al yetersin. Atalım abi.
Hı hı.
İyi yaptın.
Muhittin nerede kaldı?
Bilmiyorum.
Size gelmek lazım.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Aleykümselam Şaban'ım.
Aleykümselam Şaban.
Bakalım şunu da Allah kabul etsin.
Tamam abi. Sizde. Aynen.
Allah razı olsun.
Tamam,
Of. Amin inşallah.
hoppala. Hatta biraz daha hoppala.
Bak değil mi?
Ha şöyle önüne gelmeyelim.
Bir lazım. Güzel güzel. Bakalım.
İçeride var mı?
Muhittin Paşa da gelmedi. Uzak yerdeler.
Fedakından
Bu ayran işi de oldu.
Abi.
Duasını yap versene fedakar.
Ayran.
Sen yap. Yap. Duasını yap.